Herkese günaydın. Dün çok ciddi anlamda sert bir satışla kapanış yaptık. Hacim tarafına da baktığımızda e, görüyorsunuz hacimde ciddi zıplamalar var. E, bir opsiyon e, vadisi vesaire değil. Dolayısıyla e, gerçek anlamda bir hacim artışıyla karşı karşıyayız. Şimdi bu satış e, son videoda bahsettiğim uyarı işaretlerinin bir neticesi miydi? E, bir günden söylemek zor ama bana sorarsanız evet, onun neticesinde gelen bir satıştı. Dolayısıyla ihtimaller hesabı üzerinden gidersek burası benim shortlamayı deneyeceğim yerlerden bir tanesi olacak. E, tabii diyorum bunlar en azından benim tarzım içinde e, kehanetten ziyade ihtimaller hesabı, bazen stoplanacaksınız, bazen kâr edeceksiniz şekilde çalışan bir e, durumdan bahsediyorum. Ama e, önemli bir e, satış olduğunu söylemek mümkün. Tabii şu anda bu satışın hızlanması için şurada gördüğümüz trendin de daha da kırılması lazım. Ama e, şu an itibariyle baktığımızda zaten piyasanın hala baskı altında olduğunu e, görebiliyoruz. Çünkü e, belli ölçüde e, perakende işte Robinhood traderları çok yoğun girdiğini söyleyebiliriz. Belli ölçüde bir şişiklik var. Dolayısıyla e, belki bugün bir toparlanma gelebilir ama o toparlanmanın kalıcı olacağına şüpheliyim. Yani en azından dediğim gibi bir ihtimal hesabı üzerinden bakarsanız getirinin iyi olabileceği bir noktada durduğumuzu söyleyebiliriz. Bugün tabii özel bir gün çünkü istihdam verileri de açıklanacak. Şimdi istihdam verilerinde gerçekten çok farklı bir günle karşı karşıyayız. Neden? Dünkü mailim üzerinden gitmek istiyorum. Şimdi bugüne kadar baktığımızda şu işsizlik başvurularını bir kenara bırakalım. E, bu tarihi bir veri olacak. Neden? Bugüne kadar baktığınızda bu veriyi şöyle fiyatlıyorduk. İşsizlik verisi gelsin, biz artık döneme bağlı olarak işsizlik oranına bakalım veya ücretlerin gelişimine bakalım. Fed'in buna nasıl bir tepki vereceğini tartışalım. Ona göre altını, bonoyu, pariteyi vesaire fiyatlayalım. Bundan önce bu şekilde çalışıyor. Şimdi Powell'ın yaptığı açıklama ile olay biraz değişti e, ve işsizlikle ilgili kaygıları şurada shortfalls kelimesini eklemesiyle beraber bundan önceki nasıldı? Bundan önce iki tarafa risk gözüküyordu ve para politikasını uygularken iki tarafa doğru da eğilimi olabiliyordu. İki tarafa doğru eğilimden kastım ne?
Eğer geçtiğimiz yıllarda işsizlik oranı çok düşük olursa o zaman işte o Phillips eğrisi meşhur, artık hepiniz biliyorsunuz, uyarınca ücretlerin çok hızlanabileceği, dolayısıyla enflasyonun hızlanabileceği kaygısıyla Fed belki sıkılaştırmaya gidiyordu. Yok aksi durumdaysa düşük bir e, yüksek işsizlik varsa o zaman gevşek para politikası uygulamaya devam ediyordu. Şimdi strateji belgesini biliyorsunuz değiştirdi ve sadece aşağı taraflı riskler olduğunu aslında kabul etti. Bir nevi e, Phillips Curve çalışmıyor veya en azından belli bir dönemde e, bunu politikalarımda göz ardı edeceğim dedi. Dolayısıyla bu veri geldiği zaman çok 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 kuvvetli geldiğini düşünün veya üç ay çok kuvvetli geldiğini düşünün. Eskiden olsa aman tanrım Fed bir şeyler yapacak deyip ona göre fiyatlama yaparken şimdi Fed'in bir reaksiyon vermeyeceğini, reaksiyon fonksiyonunun değiştiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla fiyatlama tamamen ayrı bir yere gitmiş durumda. Bunun dışında dün paylaştım, dönüp baktığımızda yani şirket açıklamalarına baktığımızda e, ciddi anlamda teknoloji tarafından yeni e, çıkartmalar geldiğini, geleceğini görüyorsunuz. Bu tabii Ağustos verisine yansımayacaktır. E, ama yine de baktığımızda yavaş yavaş e, verilere girmeye başlayacak. Dolayısıyla böyle düşündüğümüzde e, bugün iyi bir veri görme ihtimalimiz olsa da sonraki aylarda kötüleşecek. Veriyle beklentimi e, daha sonra mailde tekrar paylaşacağım. Biraz daha detaylandıracağım bu konuyu. Ama netice itibariyle bir düzeltme aşamasına girmiş olma ihtimalimiz çok yüksek. Son videoda paylaştığım ana dinamiklerden dolayı. Şimdi Euro tarafına gelelim. Euro tarafında aslında yeni bir şey söylemek çok mümkün değil. Ee, E C B toplantısı var. Önümüzdeki hafta o toplantıda gelecek olan açıklamaları göreceğiz, fiyatlayacağız. Şimdi burada benim açımdan iki nokta var. Altında da bunu söyleyeceğim. Ee, asıl önemli olan şey şu: Powell'ın konuştuğu dönemle şu andakini karşılaştırırsanız eğer net bir şekilde gördüğümüz şey Euro değer kazanabilmiş değil. Dolayısıyla kısa vadede yukarı baskının devam ettiğini görüyoruz. Ee, hep bahsettiğim, bugün yenilenecek tabii, bir aşırı long olma durumu var. Dolayısıyla burada yukarı hareketin devamının biraz daha zor olacağını düşünüyorum. Yani aşağı yukarı on sekizlerin kırılması durumunda ki long pozisyonlar çok yüksekti. Bugün yenisi açıklandığında göreceğiz. E, bu satışın devam etmesi gerekiyor. E, on dokuzun üzerinde kalıcı bir hareket önemli olacaktır. Ama şu ana kadar baktığımızda on dokuzun üzerine çıkıp düzenli olarak satış yediğini gördük. Şimdi şu mesela bir trade mantığıyla söylüyorum. Evet, on dokuzun üzerinde bir kapanış mesela. bir on dokuz yirmi kapatmış ama çubuğun kendisine baktığınızda çok net bir satış baskısı olduğu gözüküyor. Dolayısıyla şu kapanış on dokuzun üzerinde oldu demek yetersiz. Yani resmin tamamına bakmıyorsunuz demektir. Çünkü çok net bir e, satış baskılı kapanıştan bahsediyoruz. Dolayısıyla diğer bazı göstergelere de bakarak bunu yorumlamak daha doğru olacaktır. E, o yüzden ben bir on dokuz veya işte bir on sekiz kırıldığında kelimelerini kullanırken hem kapanış bazında diyorum hem de görüntünün geneline bakarak değerlendirmek daha doğru olur. E, Candle mum grafiği yaptım çünkü daha net gözüküyor satış baskısı. E, Dolayısıyla burada da aşağı yönlü bir hareket olma ihtimali önümüzdeki e, günlerde, bugün elbette ki veriye bağlı hareket edecektir. Ama aşağı yönlü bir hareket olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Aynı durum altın için de geçerli. Şimdi Powell'ın konuşması üzerinden gidersek veya e, enflasyonist Fed her şeyi saldı gidiyor düşüncesi üzerinden gidersek e, böyle bir tepki vermediğini görüyoruz e, altın tarafının. E, neden? Yani iki nedeni olabilir. Birincisi e, diyorum alt Powell'ın konuşmasını zaten tehlikeli veya enflasyonist bulmadı piyasa. E, bunu altın veya euroya bakarak söyleyebiliriz ama diğer bazı göstergelere, bono tarafındaki diğer bazı göstergelere baktığımızda piyasanın öyle düşünmediği anlaşılıyor. Yani bir enflasyon beklentilerini oynatan bir konuşma oldu. Dolayısıyla birinci seçenek doğru değil. İkinci seçenek nedir? İkinci seçenekte evet Powell'ın yaptıkları enflasyon beklentilerinde bir değerlemeye neden oldu, etkiledi orayı ama zaten altında bu beklentiler ziyadesiyle fiyatlanmıştı. Daha önce de söyledim, enflasyon beklentileriyle altın yükseliyor dediğimizde beş mi bekliyorsunuz, on beş mi bekliyorsunuz, sekiz mi bekliyorsunuz? Bu önemli. Yani özellikle trade ettiğinizde önemli. Bu videoyu çekerken veya işte farklı fikir belirttiğiniz videolar çekerken önemli olmayabilir. Ama trade ediyorsanız, gerçekten paraya eliniz değiyorsa bu önemli. Dolayısıyla burada şu anda gözüken Powell'ın konuşmasına, Powell'ın strateji değişimine rağmen altının yukarıya gidememiş olması belli ölçüde bunun zaten fiyatlandığını gösteriyor. Sıkışıklık içindeyiz, devam ediyor. bin sekiz yüz onu takip, bin dokuz yüz onu takip ediyorum. Kırılmadığı sürece hareket derinleşecektir demek mümkün değil. Benim düşüncem derinleşeceği, altını çizerek söylüyorum. Bunu trade etmiş değilim. Hala beklemediğim ama genel olarak hisse senedi piyasasına bir satış gelecekse bunun diğer piyasalardan tamamen bağımsız olacağı düşüncesinde değilim. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. Gümüş tarafı biraz daha fazla negatif etkilendi. Hala bir düzeltme içindeyiz ama gümüşün biraz daha sert etkileniyor olması dikkat çekici bir gelişme olmalı. Şurada hemen altın gümüş oranını da açayım. Burada da kritik seviye yirmi altı yirmili seviyeler, o seviye kırılmadığı sürece çok büyük bir problem olduğu görüşünde değilim. Ama şurada görüyorsunuz ufak bir e, yükseliş var gümüş tarafında, gümüş altın rasyosunda. Dolayısıyla biraz daha satış gelebilir. Bu arada geçen videoda da paylaşmıştım ama e, altın E T F miktarında ve gümüşte herhangi bir geri çekilme yok. Bu e, fiyat hareketiyle karşılaştırdığımızda biraz tedirgin edici. Perakende hala almaya devam ediyor. Dolayısıyla çözülme olursa çok hızlı çözülme olma ihtimali var. E, o yüzden bu içinde bulunduğu düzeltmeden hangi tarafa doğru çıkacağını yakından takip etmemiz gerekiyor. Petrol tarafına çok fazla yeni söyleyecek bir şeyim yok. E, iki ortalama arasına sıkıştı demiştim. Hatırlarsanız e, o sıkışıklık aşağı yönlü bir baskıyla karşı karşıya kaldı. E, olma ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu konuşmuştuk zaten. Aşağı yönlü gideceğini, kasırganın haberlerin bittiğini. Dolayısıyla bunun, bu satışın biraz daha sürmesi e, beklenebilir diye düşünüyorum. Şu an için baktığımızda varlık fiyatlarının üzerinde hala deflatif bir baskı var. Yani enflasyonun devamlı konuşulduğuna e, bakmayın. Netice itibariyle İsviçre Merkez Bankası'nın bilançosuna bakın, yaptıklarına bakın, sonra İsviçre'deki enflasyon oranına bakın veya B O J'un yaptıklarına bakın, Japonya'daki enflasyon oranına bakın. Hala çok kuvvetli bir deflatif baskı var piyasanın üzerinde. Kamunun aradan çıkmasıyla, merkez bankaları çıkamaz. Kamunun aradan çıkması durumunda e, ezici, çökertici bir deflasyon gelme riski var. E, dolayısıyla yapılanlar rakamsal olarak büyük gözükse de hepimize bırakılan boşluk, yani iflaslar, işsiz kalan milyonlar, önümüzdeki haftalarda hepimiz tedirgin olacağız. Herhangi bir kapalı mekana girdiğimizde buna yönelik atacağımız adımlar üzerinden düşünürseniz deflatif baskı hala çok yüksek. O yüzden e, fiyat hareketlerinde devamlı enflasyonu düşünmek tam olarak e, ana gelişmelerin bir kısmını göz ardı etmek anlamına gelir veya birinci aşamayı e, konuşmadan üçüncü aşamaya atlıyoruz anlamına gelebilir. O yüzden dikkatli değerlendirmek lazım. Bono piyasası altı otuz beş. Şimdi az önce söyledim, bazı göstergelere baktığımızda e, Powell'ın konuşmasının etkili olduğunu görüyoruz. Çok net bir şekilde enflasyon beklentilerini değiştiriyor. Bakın şuradaki hareket, veya break-even'lara baktığımızda bazı noktalarda etkili olduğunu görüyoruz. Ama nominal, yani on yıllıklara baktığımızda bu çok net bir etki değil. Burada bir zıplama oldu. Şu anda geriye geldi. on yıllıklarda enflasyon beklentileri bu. Şuraya baktığımızda altı, yani sıfır nokta altmış üçlerdeyiz, yetmişlerin üzerine çıkmıştı. Dolayısıyla altın için söylediğimi tekrar söylüyorum. Burada çok net bir enflasyon fiyatlaması olan yerler oldu, olmayan yerler oldu. Powell'ın açıklaması, Fed'in strateji değişikliği bütün piyasayı ikna etmiş değil. Bu açıdan temkinli olmamızda fayda var. Eğer bir tahvil satışı, pardon hisse satışı gelecekse burada da tekrar sıfır altmışın altına ineceğiz demektir. O açıdan hareket önemli. Son olarak Bitcoin tarafına geliyorum. Bitcoin tarafında çok sert bir satış yedik. Şimdi gönlümüzden geçen ne olursa olsun, yani Fed para basacak, Bitcoin kopacak diyebilirsiniz. İşte yeni para sistemi Bitcoin üzerine kurulacak diyebilirsiniz. Bunların hepsi bir strateji olarak, bir fikir jimnastiği olarak tartışılabilir. Ama net olarak gözüken şey şu: Bitcoin piyasaya adapte olmuş durumda. Yani Wall Street Bitcoin'i kucakladıkça normal ana piyasalara olan korelasyonu da giderek artıyor. Dolayısıyla buradaki kırılma benim için çok negatif oldu. Hem söylüyorum dönem dönem hayal kırıklığı yaratıyor bende. Hisse piyasası yüzde dört düşerken şurada sabit kalan veya yukarı giden bir Bitcoin portföylerimiz için de çok daha faydalı olurdu. Ama net bir burada kırılma yaşandığını görüyoruz. Şimdi benim için Bitcoin'in <clears throat> pardon ana değeri şuradan geliyor. Bu, bu söylediğim altın içinde geçerli. E işte Fed para basıyor, enflasyon kopacak. Enflasyon olan dönemlere dönüp baktığınızda sadece altın yükseliyor gibi bir durum değil. En fazla yükselen de altın değildir. Yani konut fiyatınıza bakın, o da yükselecek. Arabaya bakın, o da yükselecek. Pek çok varlık enflasyon dönemlerinde zaten yükseliyor. E, bu dönemlerde altının veya işte Bitcoin'in kendine has bir e, performansı olmayacaktır muhtemelen. Ama asıl benim açımdan önemli olan şey karşı taraf riski ortaya çıktığında, karşı taraf riskinden kastım ne? Bankaların durumu nedir? Kamunun durumu nedir? Default'a gidecek mi? Daha fazla borçlanacaklar mı? Böyle bir ortamı düşündüğünüzde, karşı taraf riskinden konuştuğumuzda altın ve Bitcoin'in ötesinde herhangi bir varlıktan bahsedemeyiz. Dolayısıyla asıl değerleri benim açımdan burada geliyor. E, tekrar söylüyorum, işte Powell'ın konuşmaları buralarda bir yerdeydi. E, bu konuşmaya rağmen geldiğimiz e, durum ortada. Sert bir kırılma yaşadık. E, Fed'in bilançosundaki büyümeye rağmen bakın iki bin on dokuz seviyelerindeyiz. Dolayısıyla bu Fed, işte Powell, enflasyon, para basma şeyini, düşüncesini tabii ki tartışabiliriz ama trade etmeye kalkarsanız Bitcoin tarafında bunu trade edemediğinizi veya size para getirmediğini gördük. Çok uzattım, bu kırılma hayırlı bir kırılma değil. Bir an önce tekrar on bin sekiz yüzlerin üzerine atması iyi olacak. Şu gördüğümüz tepenin altına düşmesi de son derece negatif bir gelişme olacaktır. Şimdi bu iyi oldu aslında, yani iyi oldu derken şu videoda söyleyeceklerim açısından iyi oldu. Yoksa tabii long pozisyonlar açısından iyi olmadı. Biliyorsunuz önceki videoda Yearn Finance'i tartışmıştım. Yani piyasadan çekilen ve bir kasaya koyulan Ethereum'lar var. O Ethereum'lar ne yapılıyor? Yani nasıl değerlendiriliyor? O faiz kazancı nereden geliyor? O Ethereum'u alıyorsunuz, gidip e, D A I'ya çeviriyorsunuz. Yani Maker e, tarafına kasaya koyuluyor. Bunu teminat olarak kullanarak D A I yapıyor. Daha sonra bunu Curve Finance'deki o e, Curve Finance'i anlattığım videoyu hatırlarsanız birkaç portföy tipi var. O portföy tiplerinin içinde bir tanesini yerleştiriyor. E, stable coin'lerin olduğu e, ve buradan e, Curve üzerinden bir gelir elde ediliyor. O gelir daha sonra e, Ethereum'a çevriliyor. Dolayısıyla sizin Ethereum'unuz da kasada değeri artıyor. Problem ne? Problem şu. Çok sert düşüşlerde hatırlarsanız işte Maker'ı veya Curve Finance'i konuştuğumuzda çok büyük oranda teminat koyulması gerektiğinden e, bahsetmiştik ki e, işlemler güvenli bir şekilde gerçekleşsin. Şimdi böyle bir ortamda dört yüz seksen dolardan koyduğunuz Ethereum D A I'ya üç yüz seksen dolara geldiğinde ne olacak? Rakamlarda hassasiyetten bahsetmiyorum ama bir noktada belki üç yüz seksen değildir, üç yüz ellidir. Bir noktada e, sistem diyecek ki senin teminatın azaldı. yüzde iki yüz koymuştun, yüzde kırk dokuz oluyor veya işte bir anda sert bir düşüş oldu, yüzde yüz oldu. Bunu tamamla veya ben bunu likide edeceğim. Aslında tamamla demiyor da e, orada e, Oracle Security Mode adını verdiğimiz bir e, mod var. E, Maker'da bu moda geçtiğinizde bir saatlik bir dönem var. Yani fiyatın dört yüz, teminatın dört yüz seksenden üç yüz seksen fiyatlamayla hesaplanması arasındaki bir dönem var. O dönem kritik. Eğer o dönemde gerekli ayarlama yapılmazsa sizin pozisyonunuz likide edilecek. E, bu riskin olduğu bir üç dört günlük dönem yaşıyoruz. Nasıl olacak ben de e, çok net bilmiyorum. Yani kağıt üzerinde biliyorum ama uygulamayı görmek istiyorum. Dolayısıyla bu önemli risklerden bir tanesi. E, bunu bir kenara bırakıp da bakarsak şurada gördüğünüz üç yüz yetmişli seviyelerin kırılması Ethereum açısından da çok iyi olmayacaktır. E, işsizlik verisiyle beraber hem öncesinde bir beklentilerimi paylaşacağım hem de veriyi daha sonra değerlendirmeye çalışacağım. Çünkü dediğim gibi bu defa eski hissiyatı veya eski stratejileri uygulayacağımız bir veriyle karşı karşıya değiliz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.